Karbon fiberin kullanımı her geçen gün artmaktadır dünyada ve Türkiye'de kullanımı her geçen gün artmaktadır. Dünyanın yıllık üretimi ve yıllık tüketimi, bunları zaten takip edebiliyoruz. Ve görüyoruz ki ortalama olarak her sene yüzde on beş civarında pazar büyümekte. Bu çok ciddi bir rakam. Ee, bununla alakalı çok ciddi de yatırımlar yapılıyor. Yani dünyadaki birçok firma bununla alakalı yatırımlar yapıyor. Bizim firmamız da bununla alakalı birçok yatırımlar yapıyor. Sürekli biz büyüdüğünü görebiliyoruz yani. Ve geleceğin malzemesi, yani bu tür malzemeler geleceğin malzemesi olarak tabir ediliyor. Ee, artık klasik bildiğimiz demir, çelik veya ahşap tarzında şeylerden artık bu tür malzemelere bir dönüş var yani. Bu ürünler yani tabiri caizse aspirin gibi şey değil. Yani her yerde, her şeyde kullanılabilecek bir şey değil. Yani bunun tekniğine göre kullanılması lazım. Tekniğine göre kullanılmadığı takdirde e, boş yere masraf etmiş ve hiçbir karşılığında almamış olursunuz. E, yani bu iş bir mühendislik işi. Öncelikle onu söyleyeyim. Ben inşaat mühendisiyim zaten. Bizim kadromuzda birçok e, teknik arkadaşımız bulunmakta. Mühendis arkadaşlarımız, kimyager, kimya mühendisleri arkadaşlarımız bulunmakta. Biz teknik bir kadroyuz. E, her binada, her yerde bu iş kullanılmaz. Bu malzeme bu kadar kuvvetli, bu kadar e, mukavemetli ve e, iyi özellikleri olmasına rağmen her yerde kullanılmaz. Öncelikle e, şöyle bir yol izlenmesi gerekiyor. Öncelikle binanın analizlerinin yapılması. E, mevcut binanın betonarme kalitesi, donatı durumu, e, jeolojik durumları, e, bunların analiz edilmesi, statik hesapların yapılması, binadaki eksiklerin çıkartılması, bu binaya göre hangi sistemin kullanılması, belki betonarme sistem, belki çelik, belki karbon elyaf, belki hep birlikte yani hem betonarme hem karbon elyaf gibi çeşitli sistemler kullanılabiliyor. Hangisinin en ideal olduğunu bu usta uzman mühendislerin tespit etmesi gerekiyor. Bu birinci aşaması, yani mühendislik kısmı. İkinci aşaması bu işin malzeme kısmı, malzeme bilimi. Karbonfiber tek başına e, güçlendirme için yeterli değil. Karbonfiber zaten tek başına kullanılmıyor. Karbonfiber kendisine uygun özel tip epoksilerle veya işte buna benzer malzemelerle birlikte kompozit haline getirildiği zaman belli bir mukavemet veriyor. Karbon fiberin tek başına bir mukavemeti yok. Karbonfiber demin de belirttiğimiz gibi binlerce ufak e, ipçikten, lif, lifçikten oluşan bir sistem. Bunların birlikte çalışmasından mütevellit bir kuvvet veriyor. Yani şöyle düşünün, atıyorum Boğaz Köprüsü'nde veya köprülerdeki o gördüğünüz büyük asma halatlar, onlar aslında içerisinde binlerce e, ufak telden e, oluşan bir sistem. Binlercesinin birlikte çalışmasıyla belli bir mukavemet ediyor. Karbon elyaf sistemi de bu şekilde. Yani binlerce lifin birlikte çalışmasıyla belli bir mukavemet elde ediyorsunuz. Bu lifleri birlikte çalıştırmadığınız sürece e, istenilen mukavemetleri elde etme şansınız yok. Bu birincisi. İkincisi de bu lifleri yapıyla birlikte çalıştırmadığınız sürece istenilen etkiyi elde etme şansınız yok. Yani öncelikle bunu siz bir kompozit haline getireceksiniz. Bu karbon elyafı özel tip e, epoksilerle veya özel tip malzemelerle kompozit hale getireceksiniz. Ki bunlar birlikte çalışsın. Ondan sonra bu, bu, bu kompoziti de bina ile birlikte çalıştıracaksınız ki binaya bir faydası olsun.